Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci'nin muhteşem karizmatik görüntüleriyle yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Yakışıklı oyuncumuzun en karizmatik görüntülerinden, en özel karelerinden hazırladığım yeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.